Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, on Şubat iki bin yirmi iki tarihine geldiğimizde arkadaşlar Dacia cephesinde de fiyat farklılıkları olduğunu görüyoruz. Dacia'larda iki bin yirmi iki modeller var ve hangilerinde de değişiklik var, hangilerinin fiyatları arttı iki bin yirmi iki model, buna bakalım arkadaşlar. Sandero ile başlayalım. Sandero Prestige bir modeli var. Turbo Xtronic doksan beygir. Şu an normal liste fiyatı iki yüz, üç yüz elli sekiz bin dokuz yüzden üç yüz altmış bir bin liraya iki bin yüz T L zam olduğunu görüyoruz. Sandero Stepway'e baktığımız zaman Comfort bir sıfır Turbo Eco G yüz beygir üç yüz on sekiz bin liradan üç yüz yirmi üç bin dokuz yüze beş bin dokuz yüz zam. Prestige paketine de baktığımız zaman doksan beygirlik olan model üç yüz yirmi dört bin liradan üç yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüze arkadaşlar. Bunda da dört bin dokuz yüz T L var. Yani Dacia Sandero'da iki bin yüz, Stepway'de ise dört bin dokuz yüz ile beş bin dokuz yüz T L arasında zam var. Duster'lara baktığımız zaman arkadaşlar Duster'ların şu an fiyatlarında herhangi bir değişiklik yok. En son paylaşılan Şubat listesiyle şu an fiyatlar aynı. Bunlar liste fiyatları arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Bayilerdeki kampanyalar ve durumlara göre fiyatlar tabii ki farklılık gösterebilir. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Lodi'ye de baktığımız zaman Lodi'de de herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Dacia cephesine son durum bu. An ve an gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.